Dostlar, yayına hoş geldiniz. Ulaş Uzunöner İddaa Tahminleri kanalındasınız. 5 Kasım Salı iddaa tahminleriyle birlikteyiz. Şampiyonlar Ligi maçlarını konuşacağız. İddaa tahminlerimi sizlere aktaracağım. Ekranın üst köşesinde abone hedefimiz var arkadaşlar. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olursanız sevinirim. Yayınımıza beğeni desteği bekliyorum. Yorum kısmına salı gününden maçlarınız varsa, güvendiğiniz kuponlar varsa bunları yazın. Mutlaka sizlerin de futbol bilgisinden yorumlara bakan herkes böylece faydalanmış olur. Ya da yoruma sinerji için bol şans da yazabilirsiniz. Yorum desteği de bekliyorum. Bugün yine katılda loca bölümünde kupon paylaşımları olacak arkadaşlar. Topluluk sekmesinden yazılı bir şekilde görebilir locadaki arkadaşlar. Katıl linkini açıklama kısmına da bırakacağım. İlk yoruma da sabitleyeceğim. Katılda üyelik işlemini gerçekleştirdikten sonra topluluk sekmesinde loca bölümüne üye olduktan sonra topluluk sekmesinde kuponları görebilirsiniz. Ücretli Telegram ve WhatsApp kanallarımız da var arkadaşlar. Eğer ki Telegram'a ya da WhatsApp'a gelirseniz de Instagram'da Ulaş Uzunöner iddaa adresine bir mesaj atın. Linkleri size gönderelim. Şimdi Slovan Bratislava Dinamo Zagreb'le başlayalım. Saat 20.45'te iki takım karşı karşıya gelecek. Saat sırasına göre bütün maçlara dair tahminlerimi sizlere aktaracağım. Slovan Bratislava Şampiyonlar Ligi'nin en zayıf takımlarından biri, belki de en zayıfı. Şu ana kadar gerçekleştirdiği 3 maçı da kaybetti. Celtic deplasmanı 5-1, Manchester City'ye karşı 4-0 iç sahada. Sonrasında Girona deplasmanında da sahadan 2-0'lık mağlubiyetle ayrıldılar. Kalan fikstüre baktığımızda da kağıt üzerinde puan almaları için en uygun rakiple oynayacaklar. Çünkü Dinamo Zagreb'den sonra Milan, Atletico Madrid, Stuttgart ve Bayern Münih müsabakaları var. Elbette ki Slovan Bratislava'nın burada ilerlemesi için, Şampiyonlar Ligi'nde ilerlemesi gibi bir hedefi yok. Ama en azından grubu puansız kapatmaması için elindeki tek fırsatta Dinamo Zagreb müsabakası gibi görünüyor kağıt üzerinde. Dinamo Zagreb'e baktığımızda bu kulvarda 4 puana ulaşmayı başardılar. Şu anda Dinamo Zagreb 22. sırada yer alıyor 4 puanla birlikte. Takımdaki son haberlere baktığımızda iki tane durumu belirsiz isim var. As kaleci Nevistic ve hücum hattından da Petkovic. Petkovic biliyorsunuz bir ara Trabzonspor'un da gündemindeydi. Kalecisi ve en önemli hücum silahının durumları belirsiz. Bu oyuncuların sakatlı olduğu yazılıyor. Son lig müsabakasında bu oyuncular forma giymediler Dinamo Zagreb'te. Ancak bu maç öncesinde durumları netleşmedi. Net bir haber çıkmadı. Eğer oynarlarsa takım için büyük güç. Fakat forma giyemeseler bile ben Dinamo Zagreb'in bu deplasmanda kazanmasını bekliyorum. İdeal kuponlarda iki tercihine yer verilebilir. Taraf bahsine girmek istemiyorsanız da müsabakada 2.5 gol üstü tercihi de yine kuponlara eklenebilir.
Sürpriz kuponlar için de bu iki tahmini kombin yapabilirsiniz. 2 ve 2.5 üstü olarak sürpriz kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. 20.45'in diğer maçı PSV ile Girona arasında olacak. Burada PSV net şekilde favori açıklanmış durumda. Şu anda sanal bayilerde galibiyetin oranı 1.51. Aslında iyi bir seri yakalamışlardı. İyi bir yenilmezlik serisi yakalamışlardı. Fakat son müsabakada ligde Ajax deplasmanında sahadan 3-2'lik mağlubiyetle ayrıldılar. Deplasmanda PSV iki kez öne geçmesine rağmen Ajax önce iki kez beraberliği sağladı. Sonrasında 75'te de galibiyet golünü atmayı başardı. PSV tarafında epeydir forma giyemeyen iki isim var. İki orta saha oyuncusu. Biri Schouten, biri Veerman. Sakatlıkları sebebiyle bir süredir oynayamıyorlar. Yine bu maçta forma giymeleri beklenmiyor. Fakat Girona tarafında eksik listesi çok daha fazla şekilde kabarık. PSV'nin bu kulvarda henüz galibiyeti yok ama Sporting Lisbon ve Paris Saint-Germain gibi iki zorlu rakiple bir birlik skorla berabere kaldılar. Galibiyet almak için şimdi motive bir şekilde sahaya çıkacaklardır. Bununla birlikte PSV Hollanda'da ligde içerideki bütün maçlarını kazanmayı başardı ve kazanırken de zafere uzanırken de en az 2 gol atmayı başardı. Dolayısıyla ben PSV'nin eksik rakip karşısında iyi bir hücum performansı sergilemesini bekliyorum. İlk tercihim ev sahibi 1.5 gol üstü tercihi. Sürpriz kuponlar için de bir önerim var. 1 ve 3.5 gol üstü tercihi de sürpriz kuponlara eklenebilir. Geçelim 23 maçlarına. Bologna ile Monaco karşı karşıya gelecek. Monaco tarafından başlarsak Monaco derbide Nice 2-1'lik skorla mağlup olmuştu. Sonrasında da Angers'e iç sahada 1-0'lık skorla mağlup oldu Cuma günü. Zaten Cuma günü büyük sürprizler gerçekleşti. Monaco'da bunlardan birisine imza atmayı başardı. Son iki lig maçını kaybettiler. Fakat şu da atlanmamalı. Şampiyonlar Ligi'nde 7 puan ulaşmayı başardı Monaco. Bu kulvara iyi odaklanıyorlar. Bologna'ya baktığımızda bu sezon tat vermiyor. Geçen seneki takımdan eser yok. Yayınlarda daha önce de defalarca dile getirdim. Teknik direktörü ayrıldı. Takımın önemli isimleri ayrıldı. Hem savunmadan hem hücum hattından. Ve yerlerine gelen isimler de beklenen katkıyı veremedi. Son maçta Lecce'yi devirmeyi başardılar 1-0'lık skorla Serie A'da ama maçın özellikle ilk yarım saatinde Lecce çok etkili oynadı. Gol atamaması şanssızlıktı. Müsabakada Bologna kazandı. O maçta da galibiyet golünü maçın sonlarına doğru atabildi. Dolayısıyla onlar da tat vermiyorlar. Bu kulvarda sadece bir puan toplayabildikleri için şimdi onlar da motive çıkacaklardır. Mutlaka puan almak isteyeceklerdir. Ben müsabakanın beraberlikle tamamlanmasını bekliyorum. Hatta burada skor tahminim de var. Skor tahminim 1-1. Bununla birlikte müsabaka bir tarafa kırılırsa da bu Monaco olur diye düşünüyorum. 0-2 çifte şansla kuponları dolgu niyetinde eklenebilir. Ancak tek tercih yapılacaksa benim tercihim direkt 0 olacak, beraberlik olacak arkadaşlar.
Celtic Leipzig maçına geçelim. Dortmund'a 7-1 yenilmişti Celtic biliyorsunuz. Bu kulvarın en ağır mağlubiyetlerinden birisiyle ayrılmıştı sahadan. Sonrasında Atalanta deplasmanına çıktılar. 0-0 bitti ama maçın adamı da kalecileri Schmeichel oldu. Schmeichel zaten bu kulvarda, Şampiyonlar Ligi kulvarında en iyi performans gösteren kalecilerden biri. Ya 3. ya 4. sırada şu anda kurtarışlarda. Atalanta müsabakasında da takımını puana uzandıran, takımını oyunda tutan isim kaleci Schmeichel'dı. Ligde Rangers'la ezeli rakipleriyle aralarında 9 puanlık fark oluştu. Rangers tehlikesi bertaraf edilmiş gibi görünüyor ama bu sefer de onlar için Aberdeen tehlikesi ortaya çıktı. Şu anda iki takım da 28 puanda, hem Celtic hem de Aberdeen şampiyonluk için mücadele ediyorlar. Bu maç öncesinde Celtic'te bazı eksikler takıma döndü. Daha güçlü bir kadroyla sahaya çıkacaklar. Rotasyonda teknik direktörlerin eli kuvvetlendi. Leipzig'e baktığımızda son haftalarda maçları gollü geçiyor. Son 3 resmi müsabakası hem karşılıklı gol var bitti hem de bunlarda 2.5 gol barajı aşıldı. Freiburg maçı 3-1 kazandılar. St. Pauli kupada 4-2 devirdiler. Son maç Dortmund'a 2-1'lik skorla mağlup oldular. Celtic maçında da ben tempoyu arttırmalarını bekliyorum. Burada 2.5 gol üstü tercihim var. Sürprizde de ilk yarı 1.5 gol üstü tercihi kuponlara eklenebilir. Lille Juventus'a baktığımızda Lille müsabakaya tabii özgüveni yüksek bir şekilde çıkacak. Lig 1'de, Fransa Lig 1'de uzun sayılabilecek bir yenilmezlik serisi yakalamayı başardılar. Bir ara bocalamıştı Lille, Paris Saint-Germain ve Saint-Étienne'e arka arkaya mağlup olmuştu. Fakat o iki mağlubiyetten sonra bir daha mağlubiyet yaşamadı. Son maçta da Lyon'la 1-1 berabere kaldılar. Bu kulvarda da fena gitmiyorlar. Sporting Lisbon'a ilk maçta yenilmişlerdi ama Real Madrid'i mağlup ettiler 1-0'lık skorla. Sürpriz imza attılar. Sonrasında Madrid'in bir diğer takımı Atletico Madrid'de deplasmanda 3-1'lik skorla devirmeyi başardılar. Fakat Juventus'ta daha önce de söylediğim yayınlarda Juventus üzerine gelen rakipler karşısında, açık futbol sergileyen rakipler karşısında pozisyona girme sıkıntısı çekmiyor. Kapanan savunmaları açmakta zorlanıyor. Son müsabakada Udinese deplasmanındaydı Juventus. Futbollarını beğendim. 2-0 kazandılar. Özellikle ilk dakikalarda çok istekli başladı Juventus. Arka arkaya iki net pozisyonu kaçırdı. Sonrasında zaten gol de atmayı başardı. Eğer ki Lille kora kora oynamaya çalışırsa ben düelloda kazananın Juventus olacağını düşünüyorum. Burada maç sonu iki tercihim var. Deplasman 1.5 gol üstü yine sürprize değerlendirilebilir. Bunlar sürpriz ve ideal kuponlar için tercihler. Daha düşük oranlı, biraz daha az riskli bir tercih ararsanız da karşılıklı gol var tercihini kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Real Madrid Milan'a baktığımızda Real Madrid'in hafta sonunda oynayacağı maç Valencia müsabakası İspanya'daki sel felaketi sebebiyle ertelendi. Dolayısıyla Milan nazaran biraz daha dinlenmiş bir şekilde müsabakaya çıkacaklar. Milan'a baktığımızda Monza'yı deplasmanda 1-0'lık skorla mağlup etti ama rakip takımın ilk yarım saatte çok net pozisyonları vardı arkadaşlar. Hatta golü de atmayı başardılar ama çok tartışmalı bir şekilde gol iptal edildi. İtalya'da çok fazla tartışıldı Monza'nın iptal edilen golü.
Teknik direktör Fonseca tartışılıyor. Takımda sorunlar da var. Fonseca Leao'yu sürekli yedek bırakıyor. Son maçta da yedekteydi Leao. Sonradan oyuna dahil oldu. Bu sefer ilk 11'de Real Madrid karşısında ilk 11'de çıkabileceğinin sinyallerini gönderdi ama Fonseca'nın aklındaki düzende muhtemelen Leao yok. Bu da bir soruna yol açıyor. Portekizli oyuncunun forma giyememesinden kaynaklı olarak sıkıntıda olduğu, transfer piyasasının düştüğünü düşündüğüne dair haberler çıktı İtalyan basında. Böyle bir sıkıntı var. Ben Real Madrid'in Milan karşısında kazanmasını bekliyorum. Maç sonu bir ilk tercihim olacak. Oranı yukarı çekmek için de 1 ve 2.5 üstü tercihini kuponlarınıza ekleyebilirsiniz. Borussia Dortmund Sturm Graz'a baktığımızda Dortmund arka arkaya 3 resmi maçını kaybetmişti biliyorsunuz ki son müsabakada Leipzig'te kozlarını paylaştılar. Maçı 2-1 kazandılar ama Sabitzer önemli bir oyuncuları sakatlanarak oyundan çıktı. Zaten Dortmund'da eksik listesi hayli kabarıktı. Şimdi Sabitzer de sakat listesine eklendi. Daha durumuyla ilgili bir açıklama yapılmadı. Şu anda netleşmedi diyelim biz durumuna. Ancak maçta sakatlanarak çıktığını söyleyelim. Teknik direktör Nuri Şahin, Bensebaini ile birlikte Gittens'in de sakatlık sorunları olduğunu söyledi. Bu oyuncuların da durum belirsiz. Dortmund tarafında liste epeyce kabarık. Bu duruma rağmen ben Avusturya ekibi Sturm Graz karşısında sorun yaşayacaklarını düşünmüyorum. Henüz puanı bulunmuyor Sturm Graz'ın. Bu kulvarında zayıf takımlarından birisi. Dortmund'un hızlı başlamasını bekliyorum. İlk yarı bir tercihim var. Sporting Lisbon, Manchester City'ye baktığımızda Sporting Lisbon hocası Ruben Amorim Manchester United'la anlaştı. 11 Kasım itibariyle United'ın başına geçecek. Dolayısıyla Sporting Lisbon'a veda maçlarına çıkıyor. Şimdi bu müsabakada takımının başında olacak. Sonrasında da ligde de Braga müsabakası var 10 Kasım'da. O maçta takım başında olur mu? Daha erken bir şekilde United'e gider mi belli değil. Veda maçlarından birisi ancak Manchester City maçı. Sporting Lisbon çok iyi bir sezon geçiriyor. Sporting Lisbon Portekiz'de sezonun ilk maçında Süper Kupa'da Porto'ya mağlup olmuştu. O mağlubiyetten sonra yenilgi yaşamadılar. Hiçbir resmi müsabakada kaybetmediler. Ligdeki bütün müsabakaları kazandılar. Son haftalarda hücum hattında epeyce formdalar. Manchester City burada oranların favorisi olarak açıklanmış ama ben ev sahibi ekipten de Portekiz temsilcisinden de gol bekliyorum. Karşılıklı gol var tercihim var. Liverpool, Bayer Leverkusen'e baktığımızda günün keyifli geçmesini beklediğim maçlarından birisi. Liverpool burada favori açıklanmış ama Leverkusen de kolay teslim olmayacaktır. Liverpool önce kupada oynadı Brighton'da, lig kupasında 3-2'lik skorla müsabakayı kazanmayı başardı. Sonrasında aynı rakiple bu sefer ligde kozlarını paylaştı. Yine 2-1 kazandı ligde de.
Ancak o müsabakada oyunculardaki yorgunluk da göze çarptı. Leverkusen maçını ben çok kolay geçmesini beklemiyorum. İki takım da uzun bir yenilmezlik serisi yakaladı bu arada. Bunu da söyleyelim. Leverkusen de son maçta Stuttgart'ta oynadı. O maç da yine Cuma gününün kupon yakan maçlarından birisiydi. Leverkusen galibiyet de çok fazla oynanmıştı. Gol bahisleri de çok fazla oynanmıştı. Ben de maçın golü geçmesini bekliyordum. Müsabaka 0-0 bitti ama maçta çok daha iyi oynayan taraf, çok daha fazla pozisyona giren taraf Leverkusen'di. Burada Stuttgart biraz daha savunma ağırlıklı oynadığı için müsabaka 0-0'a kilitlendi. Leverkusen aslında elinden geleni yaptı. Şimdi o maçın bir benzeri olmaz. Bu maç gollü geçer diye düşünüyorum. 3 tane tercihim var. İlk tercihim karşılıklı gol var tercihi. İdeal kuponları için olan tercihim ilk yarı 1.5 gol üstü tercihi. Sürpriz kuponlar için de ilk yarı karşılıklı gol var tercihini sizlere öneriyorum.